Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni premium sandık oyuna ne zaman ekleniyor? Premium sandığın yükseltilebilir silahını sanırım haftalar öncesinden paylaşmıştım. Şimdi premium sandığın setleri belli oldu. Bu sızıntıyı inceleyeceğiz ve yeni premium sandık hangi tarihte geliyor? Bu konu hakkında siz sevgili izleyicilerime bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle hangi silah geliyor bir tekrardan atölyeden hatırlayalım. Yeni premium sandıkla birlikte Aşk Konçertosu M762 tekrardan oyuna geliyor. Premium sandığın silah deseni bu. 7 seviye. Temel görünümü bu şekilde. Özel öldürme efekti bu şekilde. Gelişmiş suret, ölüm duyurusu, silah süslemesi ki süsleme çok hoşuma gitti. Son görünüş ve yağma sandığı bu şekilde. Ben premium sandıktan hiçbir zaman yükseltilebilir silah deseni çıkartmadım. Çıkartamadım. Siz neler çıkarttınız ya da hiç çıkarttınız mı? Yorumlar kısmına bekliyorum. Bakalım benim kaç premium sandığım varmış. 52 adet premium sandığım olduğu gözüküyor. Daha da biriktireceğim. Sizin kaç premium sandığınız var? Kaç tanesini açmayı düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına bekliyorum. Özel sandığın gitmesine 12 gün var. Bir günde bekleme ve ekleme süresi var. Ayın 24'ünde gelecek. Ancak yabancı kaynaklarda sızıntı ayın 23'ünde geleceği yönünde. Sizce ayın 23'ünde mi gelecek yoksa 24'ünde mi? Yorumlar kısmına da o görüşünüzü de belirtmenizi istiyorum. Şimdi premium sandığın set sızıntılarını da bir inceleyelim. Bana Ramazan temasını hatırlattı. Premium sandığın setleri bu şekilde gözüküyor. Premium sandığın set resim sızıntıları bu şekilde. Bir de premium sandığa gelecek olan silah sızıntısı var. O silah sızıntısını zaten videonun başında göstermiştim. Bu sızıntı haftalar öncesindendi. Haftalar öncesinden hangi silahın geleceğini paylaşmıştım. Şimdi de set sızıntısını ve tarihi paylaştım siz sevgili izleyicilerimle. Dediğim gibi bana Ramazan temasını hatırlattı. Sizce yeni setler nasıl? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi sandığın gitmesine 12 gün var. Bir günde bekleme ve ekleme süresi var. Ayın 24'ünde gelmesi gerekiyor. Ama yabancı kaynaklarda tarih sızıntısı ayın 23'ü olarak belirtiliyor. Tabii ki oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.